Kolay gelsin. Zeynep Hanım'a gelmiştim, Halil Tekin.
Randevunuz var mıydı?
Yani arayıp çağırdığına göre vardır herhalde.
Hemen soruyorum. Bir dakika bekleteceğim sizi. Halil Bey geldi. Zeynep Hanım'la görüşmek istiyor. Buyurun, 9. kat.
9, tamam.
Halil Bey, hoş geldiniz. Toplantı odasına alalım sizi. Buyurun. İstirahat buyurun, birazdan burada olurlar.
Sağ ol. Ulan benim ne işim var burada? Neyin toplantısı bu ya?
Alo?
Ya Zeynep geldim, bekliyorum ben. Neredesin sen?
Buradayım, geliyorum şimdi.
Ya tamam çabuk ol bak, beni toplantı odası mı ne bir yere aldılar. Basıyor burası beni ha. Yok mu sizin bir kafe mafe bir şey, oraya gitsem otursam?
Halil geliyorum dedim ya.
Zeynep'ciğim lafı uzatmayacağım. Fotoğrafa bakar mısın? Eğer bu adamla mesafeni çizmezsen o kızın başına gelecek olan şey senin de başına gelecek bir gün.
Haddini aşıyorsun yine.
Ben mi aşıyorum Zeynep haddimi? Haddini aşan o. Az önce seni telefonda terslemedi mi? Soruyorum sana. Hangi müvekkilin seninle bu şekilde konuşabiliyor? Sen buna nasıl izin veriyorsun? Bu noktaya nasıl geldin?
Aramızda arkadaşlıktan öte hiçbir şey yok.
Tabii ki olamaz. Biliyorum bunu ama onun da bilmesi gerekmiyor mu? Durumunuzu, konumunuzu eğer davaya devam edeceksen.
Görüntülerden Halil'e bahsetmeye niyetim yok. Yani kastın oysa. Ayrıca Halil'in özel hayatıyla bu davanın hiçbir ilgisi yok.
Bu adamlar laftan anlamazlar Zeynep. Onlara göstermek gerekir. Şimdi odaya beraber gidelim ve davayı birlikte çözeceğimizi söyleyelim.
Bilmiyorum. Emin değilim.
Halil'le aramızdaki tartışmadan dolayı mı endişeleniyorsun?
Endişe etmekte haksız mıyım sence?
Benden yana bir kaygın olmasın. İlla kendin devam etmek istiyorsan davaya sen bilirsin. Ama benim sana tavsiyem davanın selameti için mesafeni koruman gerekiyor.
Tamam. Profesyonel davranmam gerekiyor.
Ne o telefondaki havalar falan öyle? Cool iş kadını falan mı?
Hoş geldin Halil.
Ne oluyoruz?
Bir şey yok. Davayla ilgili konuşacağız. Otur lütfen.
Buyur, ayakta kalma. Otur.
Zeynep bir soru sordum ama sana. Ne oluyor burada?
Ayakta mı konuşacağız? Otur lütfen.
Konuşalım bakalım hadi. Şimdi siz davaya ikiniz birlikte bakacaksınız. Doğru mu anladım ben?
Davaya Zeynep devam edecek. Ama bu süreçte birlikte hareket edeceğiz. Bütün süreçten ben de haberdar olacağım. Senin için bir mahsuru yok değil mi?
Sen davayla ilgili konuşacağız demiştin bana. Şu Yılmaz'ın meselesi neymiş sen onu söyle bakalım. Oradan devam edelim.
Mahalledeki eczacı babanın lehine ifade vermiş. Sözde baban ayağını yaralamış. Annenin yaptığını iddia etmiş.
<laughs> Ulan yalana bak ya. Ya kadın ayakta duramıyor. Nasıl yaralayacakmış onu?
Halil şahit bulmuşlar, o da doğrulamış. Meşru müdafaa demiş.
Sonuç ne?
Serbest yani. Dün gece babanı bıraktılar.
Güzel oğlum. Çok pişmanım annem. Çok pişmanım. Benim kaçıp kurtulmam lazımdı.
Halil kapat lütfen.
Sizi de kurtarmam lazım.
Halil kapat şunu diyorum. Kapat şunu.
Yani şimdi bu kadına inanmıyorlar, o adama mı inanıyorlar? Ha? Ya öldürecek diyor, öldürecek diyor. Daha ne desinler, ötesi mi var bunun? Hala meşru müdafaa diyorsunuz bana ya.
Volümünü biraz kısar mısın? Ofis burası, sokak değil.
Ya sen ne diyorsun be?
Bunun için tek bir şeye ihtiyacımız var. Yeni bir delil. Eğer biz önce davranırsak o mezarı mutlaka açtırırız.
Baban evde yokmuş. O dakikalarda yaşadığını biliyoruz. Sadece bunu bırakmış olamaz.
Bilmiyorum kızım ben. Bilmiyorum bir şey.
Birincisi ben senin kızın değilim. Avukatınım. İkincisi seni sakinleştirmek benim görevim değil. Kendi hareketlerine çeki düzen ver lütfen.
E sen delirtiyorsun beni böyle soru sorarak. Ben zaten o sabaha takılıp kalmışım. Bu kayda takılıp kaldım yani. Ya gece gündüz ben bu kaydı dinliyorum sadece. Hayal kurmaya çalışıyorum. Ne olmuş olabilir diyorum. Nerede yattı, nereye düştü, nerede öldü bilmiyorum. Çünkü bu zıkkımın telefonu kapalıydı.
Sakin ol ya, ne yapıyorsun sen? Tamam, toplantı bitmiştir. Tahlil sonuçları çıktığında da ben sana haber veririm. Bundan sonra benimle muhatap olacaksın, tamam mı? Al telefonunu.
Ben kendim giderim, gerek yok.
Arıza bu herif ya. Tahmin ettiğimden daha problemli çıktı.